Evet arkadaşlar, hepiniz jetnetcomtr kanalıma hoş geldiniz. Telefona neredeyse dibinden bağırarak konuşuyorum çünkü uzaktan telefon sesi algılamıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü tanıtım yapacağımız ürün yine bir kumanda. Şimdi şekilde görüldüğü gibi A4 kağıdı içerisindeki görüntüsü böyle, bu şekilde. Hani nasıl bir kumanda olduğunuzu, büyüklüğünü kafanızda tahayyül edin. Avuç içindeki durumu, pozisyonu böyle, avuçtaki durumu. Ürünün arka tarafı böyle, şöyle gösterelim. Şimdi ürünün, bu kumandanın tuşlarını yakından böyle milimetrik beraber böyle elinizle dokunuyormuş gibi. Şimdi farz edelim evinizdeki kumandanın bir kısmı kırık ya da bozuk, çalışmıyor. Kumandayı elinize aldınız. Şöyle baktınız, aşağıda renkli tuşlar var. Tamam. İşte bu kumandayı, ha işte o arkadaşın elinde tuttuğu gibi dediniz. Şimdi kumandayı elinize aldınız. Şöyle üst tarafa bakın. Böyle power işareti var mı? Açma kapama kırmızı renkli üst tarafta. Tamam. Sağ üst tarafta yeşil renkli OK tuşu var mı? Tamam. Hemen arkasında numara tuşları altında yani. Güzel. Rengi çok önemli değil. Kumandanız gri olabilir, tuşları beyaz olabilir. Önemli değil. Önemli olan tuşlarının üzerindeki yazıları ve birebir aynı olması. Yani yazılarının yeri ve birebir aynı olması. Hemen arkasından numara tuşlarının altında EPG tuşu, info, sonra orta göbeğin, orta göbek arkadaşlar daha önce belki bahsettim daha önceki videolarımda. Orta göbek menüyü yönetmek için. Sol üst tarafta menü işareti var. Sağ üst tarafta exit menüden. Yine orta göbeğin içerisinde yukarı aşağı sağa sola yönlendirme var. Menüde hareket etme. Aynı zamanda kanal arttırma, kanal azaltma, ses arttırma, ses azaltma şeklinde. Yani orta göbeğin üzerindeki yön tuşlarının iki fonksiyonu var. Eğer kanallar arasında dolaşacaksanız kanal arttırma, kanal azaltma, CH eksi, CH artı. Ama menüde hareket etmeniz gerekiyorsa menü içerisinde yukarı aşağı sağa sola yön işaretidir aynı zamanda hareket yönü. Hemen menünün içerisinde sol alt tarafta V tuşu var. Sağ alt tarafta bir önceki kanala dönme veya bir önceki menüye dönme. Alttaki tuşlara bakalım. Renkli tuşlarla başlıyor şovumuz. TTX kırmızı, Sub T altyazı yeşil, zoom yani fokuslanma, büyütme, zoom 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 diyor ya tatlı ses. Yakınlaştırma sarı, military person ya yok şaka yaptım, MP mavi. Audio, TV Sat, PN P artı P eksi. Burada sayfa arttırma ve sayfa azaltma olarak algılayabiliriz. TV radyo arasında geçiş tuşu. Yukarıda hemen yeşilin altında TV sat, yani televizyon ile uydu arasında geçiş tuşu. Aşağıda sat, uydu ayarları ve pause, durdur, beklet, dondur, ekranı dondur. Evet arkadaşlar. Şimdi jetnetcomtr olarak biz bu kumandanın fiziksel görünümünü size sunmaya çalıştık. Yani elinde bu kumandanın aynısından olan kişi ürünümüzün başlığında ve detayında, açıklamasında hangi marka modele, hangi markalara ve hangi modellere uyumlu olduğunu milimetrik size tek tek belirtiyoruz. Eğer listede olmayan bir kumanda ise elinizdeki listede yok ama tuşlar birebir aynıysa hiç korkmayın. Hemen direkt videonun altındaki satın alma linklerinden alabilirsiniz. Bu arada size teşekkür ediyoruz izlediğiniz için videoyu. Beğenmeyi de unutmayın. Bir de abone olun. Bunlar ücretsiz. Tabii ki ağanın elinden tutulmaz. Daha sonra videonun devamında bir şeylerden bahsedeceğiz. Satın alma ve abonelik gibi konularda, kargo konusunda size kısa bilgiler sunacağız. Hemen kapatmayın ha. Az önce yakından gerçek görüntüsünü gördüğümüz kumandanın şu anda daha net böyle tutturulmuş, ekranda sabitlenmiş resmini, görselini paylaşıyorum. Hani belki video da işe yaramayabilir. Görüldüğü üzere tuşlarını böyle görebiliyoruz. Kumandanın yandan görüntüsü. Bakın renkli tuşlar burada. Önden görünüşü ve arkadan görünüşü. Daha farklı bir kumanda açısından, daha farklı bir açıdan gösterelim. Bakın burada kırmızı TTX, SAP-T. Evet, iki farklı görselle de destekledik. Şimdi bu kumanda hakkında olabilecek bütün bilgiler burada. Yani buradakilerin haricinde dünyada nerede ararsanız arayın. Hani yeni bir model eklenmediği müddetçe, yeni bir marka eklenmediği müddetçe uyumlu modeller. Bu kumanda Trident marka yeni Trident 2 olarak geçiyor. SCART Mini FTA uydu alıcı kumandası veya Botech marka 7000 model veya Wismann marka 129 12940 model ile uyumlu Wismann marka. Kumanda alırken dikkat etmemiz gereken bazı püf noktaları var. Bunu her seferinde vurguluyoruz. Kumandaları değişik kanallardan alabilirsiniz. YouTube kanalından defalarca izleyebilirsiniz. Şimdi etiketimizin bize izin verdiği 100 karakterlik sınır burası. Buraya sığmayanları aşağı yazıyoruz. Kapattık.
Tekrar arkadaşlar bir daha belirtiyorum. jetnetcomtr kanalıma hoş geldiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenin. Bir kelime dahi olsa eline sağlık. Ne biçim video yapmışsın gibi şeyler yazın. Yani ama hakkını verin, dürüst olun. Eksiğim varsa söyleyin. Fazlam varsa söyleyin. Biz zaten sürekli kendimizi geliştiriyoruz. Teknolojiyi yani elimizden geldiği kadar dibinden gidiyoruz. Mesela en son Google Chrome var. En son Windows 10 var. Konu dışına mı çıktık ne? Olsun, önemli değil, bilgilendirelim. Mesela şimdi size çok değişik bir şey bahsedeceğim. Bak, Windows 10 en yeni versiyon. Google Chrome'un en yeni versiyonu. Şimdi size bir teknik bir olaydan bahsedeceğim. Az önce YouTube bir güncelleme yaptı. YouTube Studio boş durmuyor. Google Chrome dünyada gelmiş geçmiş en mükemmel sistem YouTube, Google Chrome ve YouTube. Biraz önce içerik kısmında bir güncelleme yaptı. Daha biraz önce hatta bunu bildirdim. Bakın başlık uzun olduğunda böyle çamurlaşma oluyor. Bunu benim 1920'ye 1080 konu dağıldı ya, neyse. Başlık uzun olduğunda görünürlük kısmına gidiyor. Onu bildirdim. Uzatmayayım, yeterli. Arkadaşlar jetnet.com.tr YouTube, jetnet.com.tr ana kanalıma gittiniz YouTube'da. YouTube jetnet.com.tr kanalıma gittiniz. Buradan farz edelim yani buradan şu kumandayı beğendiniz. Konumuz kumanda ya, kumanda tanıtımı yapıyoruz. O kumandayı izlerken videoyu durdurabilirsiniz veya oynatmaya devam edin.
Evet arkadaşlar,
Buradaki videonun YouTube'un bilgilendirme bölümü var, bize izin verdiği. Buna tıklayıp aşağıda detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Veya şu şekilde bakın arkadaşlar, açıyor zaten burayı. Şuraya yenileri de eklenecek şuraya. Burada satın alma linklerimiz var veya yani sadece ben YouTube'dan bahsediyorum. Yine aynı şekilde Facebook, Twitter, diğerlerinde de bu satın alma veya detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Ben sadece bu kumanda ile ilgili video açıklamasında da ayrı ayrı satın alma linklerimiz var. Veya video izlerken diyelim ki bunu telefondan yapamadınız. Son 5 saniyede son 5 saniye bacım dur, bacım dur, bacım.
Benim yeni Ferra Fryer fırınım sadece yağsız kızartmalar yapmıyor. Buharla da pişiriyor.
Bacım seni göstermek zorunda kalıyoruz bacım.
bize maddi destek
Evet, şimdi son 5 saniyede ne oluyor onu da gösterelim.
bulunabilirsiniz. Teşekkür butonuna tıklayıp gönlünüzden kopan miktarda bize destek olabilirsiniz.
Evet, son 5 saniyede arkadaşlar biraz geriden geldik.
Şimdiden abone olan, beğenen, paylaşan ve
Şurada satın alma linkimiz var. Diğer kanallara geçiş var. Bu şekilde. YouTube'dan bizim satın alma linkimiz veya satın alma ile ilgili işlemlerimiz bu şekilde. Jetnet.com.tr ana sayfasına gittiğinizde burada teknolojik ürünler, piller, kumandalar var. Kumandalara tıkladığımızda burada kumandalar açılır. İstediğinizi arayıp bulabilirsiniz. Şu an size tanıtımını yaptığım kumandanın bu şekilde küçük görseline tıklayarak daha büyük resimlerini görebilirsiniz. Burada Az önce açıklamadaki tüm marka modeller var. Videoyu buradan izleyebilirsiniz. Buradan Kitantik'e tıklayıp satın alabilirsiniz. WNT mağazasından satın alabilirsiniz. Kısmet olursa ileride belki yine eskisi gibi gitti gidiyor vardı, kapandı. Trendyol ekleyebiliriz, N11 ekleyebiliriz, hepsi burada ekleyebiliriz. Başka ne kaldı? Çiçek Sepeti ekleyebiliriz, Amazon ekleyebiliriz, ekleyebiliriz de ekleyebiliriz. Şimdi satın alma linklerini gördüğünüz gibi WNT'den bakın 146 lira, bakın 146 lira aynı. Stokta bir adet, stokta bir adet. Bir de yan yana gösterelim şöyle yan yana. Oh ne güzel. Bakın burası gördüğünüz gibi WNT mağazamız. Açıklamalara varana kadar birebir aynı. Bakın her şey aynı. Size düşen şu anda Kitantik'ten alırsanız Sendeo kargo ile yolluyoruz. Yine ücretsiz kargo. Eğer WNT'den alırsak MNG kargo ile yolluyoruz. Şimdiden alan arkadaşlara hayırlı olsun. Lütfen videomuzu beğenin. Ya bir okey'e tıklayacaksınız ya. Okey. İnşallah. Tabi zorla güzellik olmaz. Bir şeyler yazın. Eline sağlık. Eksik olmuş. Şunu da yap. Bunu da yap. Şu videoları da çek falan filan. Bir de videonun devamında bir iki kelime daha edeceğiz. Onu da izleyelim. Arkadaşlar bizden kumanda sipariş verirken bazı detaylara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben hepsini okumayacağım uzun uzun. Biz daima birinci kalite orijinal kalıp, yani muadil orijinal kalıp, yani orijinali aratmayan muadil yolluyoruz. İkincisi ise aldığınız, bizden alacak olduğunuz kumanda elinizdeki kumandayla tuşları birebir aynıysa alın. Eğer elinizde eski kumanda yoksa uydu cihazının üzerindeki marka modeli videonun başında anlattığımız marka modeller listesinde veya videonun açıklamasındaki, detaylarındaki, başlığındaki marka modellerden biri ise alın arkadaşlar. Değilse hem sizin için zaman kaybolmasın hem de bizim için daima ücretsiz kargo ile yolladığımız için gidiş geliş ücreti bize yansımasın arkadaşlar. İade ücretini de biz ödüyoruz. Arkadaşlar çok önemli bir detaydan bahsedeceğim. Bunu eklemek zorundayım videonun sonuna. Tüm gönderilerimiz çok kaliteli bir şekilde paketlenmekte. Satın aldığımız özel PVC kaplar ile özellikle arkadaşlar kumandalar size yollanmaktadır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Bu şekilde korumalı özel satın aldığımız PVC kaplar ile size yolluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tanıtımını yaptığımız bu ürünlere iki şekilde ulaşabiliriz. Birincisi resmi sitemiz olan jetnet.com.tr, diğeri ise tüm sosyal medyadaki jetnet.com.tr kullanıcı adı ve etiketimizde. Şimdi gelin kısaca bunları tanıyalım. Öncelikli olarak resmi web sitemiz jetnet.com.tr arkadaşlar. Buradan tüm sosyal medya linklerimiz ve bazı tanıtım, ürün tanıtımı, satış linklerimiz mevcut. Haber ve duyurularımız da oluyor. Gelelim diğerlerini kısaca görelim. Twitter jetnet.com.tr arkadaşlar.
Facebook jetnet.com.tr, Instagram jetnet.com.tr, Yay, TikTok, LinkedIn, Pinterest, VK. Kısaca jetnet.com.tr bizim anahtar gibi, kilit gibi tüm sosyal medyada, kısaca ileride daha geniş konuşacak olursak dijital platformdaki anahtar kelimemiz arkadaşlar. Buradan en son size YouTube'dan bahsedeceğim arkadaşlar. YouTube kanalımıza üye olup bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Durduralım. Şimdi arkadaşlar iptal. Arkadaşlar jetnet.com.tr kullanıcı adı ve etiketiyle YouTube kanalında varız. Zaten en büyük tanıtımımızı buradan yapıyoruz. Daha sonra detaylı satın alma linkleri hakkında bilgi vereceğiz. Abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube kanalındaki videoların altındaki teşekkür veya katıl butonuyla da bize maddi destekte bulunabilirsiniz. Teşekkür butonuna tıklayıp gönlünüzden kopan miktarda bize destek olabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğenen, paylaşan ve destek olan tüm arkadaşlara teşekkür ederiz.